Türk bilim insanları Uğur Şahin ve Özlem Türeci'den birer müjde daha geldi. Şahin, bağışıklık için tarih verdi. Türeci, kanser aşısı birkaç yıla hazır dedi. Buldukları koronavirüs aşısıyla dünyanın umudu olan Türk bilim insanları Uğur Şahin ve Özlem Türeci çifti, bilim dünyasında mihenk taşı olacak çalışmalarını sürdürüyor. Son olarak Uğur Şahin, koronavirüse karşı sağlanacak bağışıklık için tarih verdi. Alman biyoteknoloji firması BioNTech'in kurucu ortağı Profesör Doktor Uğur Şahin, aşılamanın hızlanmasıyla Avrupa'da yaz sonuna kadar bağışıklığın sağlanabileceğini söyledi.
Uh, I believe with, with all four approved vaccines, we will be able to have complete herd immunity
Onaylanmış aşılarla beraber yaz aylarının sonuna kadar Avrupa'da bağışıklığın sağlanabileceğine inanıyorum.
Şahin, virüsün önlenmesi için herkesin birbirini koruması gerekli dedi.
the U K variant. And the problem is the U K variant is it's infecting faster and more efficiently.
İngiltere'de ortaya çıkan Kovid on dokuz varyantında sorun virüsün daha hızlı ve kolay bulaşması.
And, and, and we need to, to really work on all levels.
Her seviyede bu konuda çalışmamız gerekiyor. Herkes kendini ve diğerlerini korumalı.
Everyone has.
Uğur Şahin ayrıca Türkiye'ye gönderilecek dört buçuk milyon doz aşıya ilişkinde bu ay sonunda aşılamaya başlanabileceğini sözlerine ekledi. Özlem Türeci'den de kanser aşısı müjdesi geldi.
Bisher bereits gelernt haben, ist, dass
Amerikan basınına konuşan Türeci, kanserle mücadele edebilen M R N A aşılarının olduğunu söyledi.
nämlich durch
Eşi Uğur Şahin'le birlikte yakın zamanda kanser çalışmalarına ağırlık vereceklerini belirten Türeci, birkaç yıl içinde bu aşıların kullanıma sunulacağı müjdesini verdi. M R N A teknolojisinin diğer hastalıklarla mücadelede de kullanılabileceğinin altını çizdi.